Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şase kablosu montajı hakkında bilgi vereceğim. Akü eksi kutup başından çıkan kabloyu yuvarlak sensörün içinden geçirerek şaseye bağlıyoruz. Aracın orijinal kablosundan daha ince olmamasına dikkat edelim. Peki bunu neden yapıyoruz? Öncelikle bu durum 2015 yılında GM tarafından servis manuel olarak sunulmuş. Gördüğünüz yuvarlak sensörün içinden geçen kablo zamanla yıprandığı için kopmalar meydana geliyor ve sonuç olarak sensör içinden geçen akımı ölçemiyor. Bu da genel elektrik arızalarına sebep oluyor. Manueli sizlere açıklamalarda link olarak bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Örneğin yaşanan sorunlar: direksiyon sertleşmesi, fren sisteminin sertleşmesi, en çok gözlenen kadran ışıklarının ve ön konsol ışıklarının titremesi veya sönmesi, aracın rolantide düzgün olarak çalışmaması, özellikle otomatik şanzıman olan mekanik hiçbir sorunu olmadığı halde vuruntular olması, bunun sebebi olarak da solenoid valve'lerin elektrik ile çalışması ve yeteri kadar voltaj alamaması, yeterli voltajı alamadığı için de vuruntu yapması muhtemeldir. Benim tavsiyem size en az 72 amper olacak şekilde iyi bir akü takmalısınız. Özellikle aracınızda Tesla, LPG ve ekstra elektrik kullanan cihazlar var ise mutlaka yüksek bir akü tercih ediniz ve mutlaka aküye giren eksi ve artı kutup başlarının kablolarını kontrol ediniz. Bir dahaki bilgi dolu videoda görüşmek üzere.